Merhaba arkadaşlar, Teknik Ressam Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün konumuz T cetveli. T cetveli genellikle yatay çizgilerin çizilmesinde ve gönyelere klavuzluk yapmakta kullanılan bölüntüsüz bir cetvel çeşididir. Plastik veya ağaç gereçlerden yapılır. Baş kısmı sabit veya ayarlanabilir çeşitleri vardır. Cetvel kısmı düz veya mürekkepli çizim amacıyla pahlı yapılır. Teknik resim çizimlerinin ilk aşamasında kullanacağımız araçların başında T cetveli gelmektedir. T cetvelinin kullanışı özen ve dikkat gerektirir. Öncelikle T cetvelinin başlık kısmı resim masası kenarına çakışık olmalı. Çizim sırasında cetvel kısmının konumu değişmemelidir. Böylece hatasız yatay çizgiler çizilebilir. Düşey çizgilerin çizimi T cetvelinin gönye ile birlikte kullanılmasıyla gerçekleştirilir. Bunun için gönye kenarı doğru konumdaki T cetveli kenarına çakıştırılır. Çizim sırasında T cetveli ve gönyenin konumunun bozulmaması için elimizin ayasıyla cetveli bastırırken parmaklarımızla da gönyeyi kontrol etmeliyiz. T cetveli tanımımız bu şekildedir. Videolarımızın devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.